Ne? Olamaz. Öğretmenim bunu görmek zorunda. Dikkatlice. Hey Justin, bunların hepsi senin yüzünden. Ne? Ya böyle bir şey olamaz. Hadi kontrol edelim. Pekala, işte yumurtalarımız. Şimdi test sürüşü olacak. Onlardan bir yol inşa edelim. İşte böyle. Şimdi küçük bir yürüyüş. Dikkatlice. Hadi ama gerçekten işe yarıyor. Deliyorum. Üzerinden geçti ve kırılmadılar. Şoktayım. Peki ya ellerimizle yürümeye ne dersiniz? Dikkat et.
Oh, really?
Ay, yine de kırılmıyorlar. Harika bir şey. Ya onların üzerinde biraz dans edersem? Ve 1 ve 2 ve 3, 4. Ah, sanırım bu fazlaydı. Abartmışım. Justin, çoraplarım nasıl? Her şey tamamen kötü değil mi? Bazen olur işte.